Değerli arkadaşlar, ne zaman Pasifik cephesinden söz etsem lafa hep aynı başlıyorum. Bunu biraz sık sık tekrarlayacağım ki insanların farkındalığı artsın diye. Eğer bir gün yakın bir gelecekte Üçüncü Dünya Savaşı ile karşılaşırsak bunun iki cephesi olacak. Biri bize çok yakın olan Ukrayna ve Avrupa, öbürü biraz uzak olan e, Pasifik cephesi, Çin hattı. O yüzden oradaki gelişmeleri çok net olarak aktarmaya çalışıyorum. Ve Çin'in özellikle son yıllarda artan nükleer başlık üretimi ve balistik, kıtalar arası balistik füzelerde ulaşmış olduğu büyük e, kapasite nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'in kendi toprağı olarak kabul ettiği ve uğruna savaşmaya hedef aldığı Tayvan adası merkezli yeni bir nükleer yapılanma ve nükleer caydırıcılık stratejisi geliştirdiği ifade ediliyor. Tayvan merkezli. Washington'da Hava ve Uzay Birliği Konferansı'nda Tümgeneral Andrew Gibbon konuşmuş. Diyor ki, Çin'in nükleer yatırımları ve yükselen kapasitesi hakkında sessiz kalamayız. Bu nedenle Tayvan merkezli olarak nükleer politikayı yeniden yapılandırmak ve te- e, tedbirleri genişletmek durumundayız. Hiç istemeyiz ama Avrupa'da düşük ölçekli bir nükleer silah kullanıldığında ne yapacağız? Veya Pasifik'te bir nükleer gösteri veya deneme ile karşılaştığımızda neler yaşanacak? Hint-Pasifik bölgesinde nükleer bir test bile bizim kırmızı çizgimizdir. Çünkü böyle bir gelişme sonrası oradan uçuş yapamayız, bölgeye yaklaşamayız, donanmamızı çekmek zorunda kalırız diyor. Bu nedenle yapacağımız tatbikatlar öncelikle alandaki hava kuvvetleri personelinin karar alma yeteneğini arttırıcı kimlik taşıyor. Ee, konu başkanın masasına geldiğinde her şey için çok geç olabilir diyor. Yani adamlar Çin'in e, nükleer kapasitesini düzenli olarak arttırması karşılığında bir e, kuşatma, nükleer kuşatma programını devreye sokuyorlar. Bu nükleer kuşatma programı, yanlış anlamayın, stratejik nükleer başlıklardan oluşmuyor. Onlar zaten patladı mı bir daha hiçbirimiz yokuz. Düşük ölçekli taktik nükleer başlıklarla da desteklenmiş bir stratejik değerlendirmeden bahsediyoruz. Warzone diye bir uzman yayın organı var. Onlar da diyorlar ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan merkezli fakat daha sonra Avrupa'da da tekrarlanması beklenen tatbikatları düşük düzeyli nükleer silahların kullanılacağı yeni dönem savaşlara hazırlık kimliği taşıyor. Bakın, iş çok tehlikeli.
üç dört gün önce Putin dedi ki, nükleer kapasitesi olmayan bir konvansiyonel devlet sırtını nükleer bir devlete dayayarak bana saldırırsa ben bunun nükleer devlet tarafından yapılmış bir saldırı olarak kabul eder, ona göre nükleer cevap veririm dedi. Şimdi bu nükleer cevabı tabii ki kıtalar arası balistik füzeyi ateşleyip New York'u havaya uçurarak vermeyecek. Ama sonuç itibariyle cephede Hiroşima ve Nagasaki'ye atılmış bombaların defalarca gücünde, defalarca gücünde e, bombalarla e, cevap verecek. E, ve e, nükleer savaş tehdidi yeni ortaya çıkan füze sistemleri ve taktik nükleer silahların ulaştığı yeni kimlikler nedeniyle e, Soğuk Savaş yıllarına göre çok daha yakın bir kimlik taşıyor diyor. Yani Soğuk Savaş yıllarında bu teknolojiler olmadığı için dehşet dengesi güçlü nükleer başlıklara ve kıtalar arası balistik füzelere dayanıyordu. Şimdi bir F on altıya koyduğunuz birkaç megatonluk nükleer başlıkla savaşın seyrini değiştirebiliyorsunuz. İş oraya doğru gelmiş durumda. Ee, Çin Stratejik Perspektifi diye bir kitap yazmışlar David Logan ve Philip Saunders. Diyor ki, Çin öncelikle güçlü rakiplerin saldırılarına karşı sonrasında tahrip oranı çok az, güçlü bir nükleer silah kapasitesini ayakta tutmaya yöneliyor. Asıl büyük e, değişiklik düne kadar caydırıcı kimlik taşıyan kabiliyetin e, tehdit edici kimlik taşımaya başlaması olarak değerlendiriliyor. iki bin otuz beşte bin beş yüz nükleer başlığı olacak bir Çin'den bahsediyoruz. Çin bu e, temposuyla belirleyici güç olma yolunda ilerliyor diyor. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Amerika Birleşik Devletleri oraya bin kilometre menzilli başlık, şey, füze yerleştirdi diye alarma geçen Çin'in hem de kendi toprağı olarak gördüğü Tayvan'da bu tür bir yapılanmaya yönelilmesi, yani esasında ben Pasifik'te seninle ufak bir hesaplaşma istiyorum, ona göre bir, bir bakarız gibi bir durumla karşı karşıya bırakıyor hepimizi. Hoşça kalın.